Смотри, какая прикольная, цвет какой. Бомба. Бомба. Очень классная. Мерседес. Половина черная, половина такой стильно так смотрится. Kiss Pink. Очень круто. Очень-очень. Класс. Класс, класс, класс. Матовая с этой стороны.
Evet, kıymetli vatandaşlarım, şu an gördüğünüz gibi yangın büyüdü. Yaklaşık bir saat önce çıkan bir yangın. Neyden çıktı bilmiyorum ama şu anda Taşbaşı'nın alt kısmında başlamıştı. Üst kısmına doğru ateş sıçradı. Gördüğünüz gibi şu anda çok büyük bir yangın var. Acilen bu yakında olan vatandaşlarımızdan ricam acilen su tankerleriyle beraber Taşbaşı Mahallesi'ne üstteki yoldan gelmelerine rica ediyorum.
Üstteki yoldan
Bulamayanlar bize ulaşsın. Telefonum herkeste var. Çok acil bir şekilde su tankeri ihtiyacımız var. Ve buradan da Büyükşehir Belediye'miz ve Dalan Belediye'miz zaten şu anda orman müdürümüzle beraber müdahale etmekteler ama yetersiz kalıyoruz. Ama Çok acil hava desteğine ihtiyacımız var. Yoksa yangın daha da büyüyecek. Çünkü aşırı şiddetli rüzgar var. Bu rüzgarda yangının durma şansı yok. Çok acil desteğe ihtiyacımız var.
Başkanım, şu aşağıda yanan bir yer var ya.
Orada şey, ev şey, oraya şey yaptık. Evet, kıymetli vatandaşlarım, şu an gördüğünüz gibi yangın büyüdü. Yaklaşık bir saat önce çıkan bir yangın. Neyden çıktı bilmiyorum ama şu anda Taşbaşı'nın alt kısmında başlamıştı. Üst kısmına doğru ateş sıçradı. Gördüğünüz gibi şu anda çok büyük bir yangın var. Acilen bu yakında olan vatandaşlarımızdan ricam, acilen su tankerleriyle beraber Taşbaşı Mahallesi'ne üstteki yoldan gelmelerine rica ediyorum.
Üstteki yoldan gitsinler.
Bulamayanlar bize ulaşsın. Telefonum herkeste var. Çok acil bir şekilde su tankeri ihtiyacımız var. Ve buradan da Büyükşehir Belediye'miz ve Dalan Belediye'miz zaten şu anda orman müdürümüzle beraber müdahale etmekteler ama yetersiz kalıyoruz. Hava çok acil hava desteğine ihtiyacımız var. Yoksa yangın daha da büyüyecek. Çünkü aşırı şiddetli rüzgar var. Bu rüzgarda yangının durma şansı yok. Çok acil desteğe ihtiyacımız var.
Başkanım, şu aşağıda yanan bir yer var ya.
Orada şey, ev şey, oraya şey yaptık. Evet, geleyim.
Evet, kıymetli vatandaşlarım, şu an gördüğünüz gibi yangın büyüdü. Yaklaşık bir saat önce çıkan bir yangın. Neyden çıktı bilmiyorum ama şu anda Taşbaşı'nın alt kısmında başlamıştı. Ateş sıçradı. Gördüğünüz gibi şu anda çok büyük bir yangın var. Acilen bu yakında olan vatandaşlarımızdan ricam, acilen su tankerleriyle beraber Taşbaşı Mahallesi'ne üstteki yoldan gelmelerine rica ediyorum. Bulamayanlar bize ulaşsın. Telefonum herkeste var. Çok acil bir şekilde su tankeri ihtiyacımız var. Ve buradan da Büyükşehir Belediye'miz ve Dalan Belediye'miz zaten şu anda orman müdürümüzle beraber müdahale etmekteler ama yetersiz kalıyoruz. Çok acil hava desteğine ihtiyacımız var. Yoksa yangın daha da büyüyecek. Çünkü aşırı şiddetli rüzgar var. Bu rüzgarda yangının durma şansı yok. Çok acil desteğe ihtiyacımız var.
Başkanım şu aşağıda yanan bir yer var ya.
Orada şey, ev şey, oraya şey yapmak. Evet, kıymetli vatandaşlarım, şu an gördüğünüz gibi yangın büyüdü. Yaklaşık bir saat önce çıkan bir yangın. Neyden çıktı bilmiyorum ama şu anda Taşbaşı'nın alt kısmında başlamıştı. Ateş sıçradı. Gördüğünüz gibi şu anda çok büyük bir yangın var. Acilen bu yakında olan vatandaşlarımızdan ricam, acilen su tankerleriyle beraber Taşbaşı Mahallesi'ne üstteki yoldan gelmelerine rica ediyorum. Bulamayanlar bize ulaşsın. Telefonum herkeste var. Çok acil bir şekilde su tankeri ihtiyacımız var. Ve buradan da Büyükşehir Belediye'miz ve Dalan Belediye'miz zaten şu anda orman müdürümüzle beraber müdahale etmekteler ama yetersiz kalıyoruz. Çok acil hava desteğine ihtiyacımız var. Yoksa yangın daha da büyüyecek. Çünkü aşırı şiddetli rüzgar var. Bu rüzgarda yangının durma şansı yok. Çok acil desteğe ihtiyacımız var.
Başkanım şu aşağıda yanan bir yer var ya.
Orada şey, ev şey, oraya şey yapmak.
Nerede ki? Yürü yürü yürü. Nerede ki? Yürü yürü.
Şu an gördüğünüz gibi yangın büyüdü. Yaklaşık bir saat önce çıkan bir yangın. Neyden çıktı bilmiyorum ama şu anda Taşbaşı'nın alt kısmında başlamıştı. Ateş sıçradı. Gördüğünüz gibi şu anda çok büyük bir yangın var. Acilen bu yakında olan vatandaşlarımızdan ricam acilen su tankerleriyle beraber Taşbaşı Mahallesi'ne üstteki yoldan gelmelerine rica ediyorum.
Üstteki yoldan
Bulamayanlar bize ulaşsın.